Yapalım. Mermiler seksin. Kriptoya girim diyorum. Var mı? Öneri koyun. Yok kanka, biz öneride tavsiyede bulunmuyoruz ya.
Aynen, sonra gerek yok. Sonra batıyor, seviyorlar, sayıyorlar. Herkes kendi kendine şey yapsın.
Yani sonra kötü biz oluyoruz. Güzel.
Aynen öyle. Uzatmayla başladım.
Uzatmayla başladık. Verecek böyle, hadi bakalım. İnş canım ya.
Çok güzel bir ödeme alacağız ya. Daha yedi spin var. Ver abi ver, süper.
Güzel.
Güzel, haydi bu şekilde.
Çok güzelsin. Altı spin var daha. Koyarız çocuğu.
Güzel sembollerle haydi on numara. Ya devam böyle. <clears throat> Güzel bebeğim, güzel güzel.
Lan bir uzatma daha versem var ya. Efsane bir ödeme alacağız.
Daha uzatma vermez de.
İnşallah verir. Çok güzel gidiyorsun.
Şu sona da bir kovboy versene be.
Ay şu başa da verse çok güzel.
Sona da bir kovboy versene be. Güzel bu.
Harikasın.
Devam bu şekilde be.
Ne?
Oyunu sonunda be. Vallahi sonunda be.
Of. Çok güzelsin be.
Güzel am on numara ya. Koyayım var ya.
Abi bir
Şundan aldım sana bomba. Bomba be.
bir uzatma daha verirsen yayını bitiririz ya bak. Bir uzatma daha verirsen bu yayın biter.
Oy!
Ay yine güzel.
Yine güzel abi.
Çok güzelsin.
Güzel güzel. Süper bir ödeme aldık.
Koyayım.
Bu. Oyunu be. Süper be.
Üf.
Aldık, direkt kaçalım abi bundan.